Gururla ifade etmeliyim ki Türkiye siber güvenlik alanında dünyanın önde gelen ülkelerinden birisi haline geldi. Artık dijital teröristlere de dijital sarı torbalar giydiriyoruz. Elbette ki bu noktaya zorlu bir yoldan geldik. 15 Temmuz öncesi FETÖ terör örgütünün en çok yuvalandığı, ama altını çizerek söylüyorum, en çok içini boşalttığı alan siber güvenlik alanıydı. Devleti siber güvenlik alanındaki saldırılara karşı ve gelişmelere karşı savunmasız bırakmıştı. Oradaki tüm kapasitemizi işlevsiz hale getirmişlerdi. Hani bazen dolandırıcılar göstermelik iş yerleri kurarlar. Bir salonun içinde kalabalık bir ofis kurup şirket görüntüsü verirler. Sonra da işleri bitince bir gecede o mekanı boşaltıp kaçarlar ya. İşte 15 Temmuz öncesi FETÖ tam da siber suçlarla ilgili Türkiye'yi böyle savunmasız göstermelik bir anlayışla bırakmıştır. Yılgınlık göstermedik. Allah Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun. Ve bugün Adalet Bakanımız olan Sayın Bekir Bozdağ'a hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. O gün de Adalet Bakanımız. Bugünkü gibi hatırlıyorum. Hiçbir alanın boş bırakılmadığı, ihmal edilmediği gibi kıymetli Cumhurbaşkanımız siber alanda da önümüzü açtı, destek oldu, gecikmeye fırsat vermedi. Hemen o birimlerimizi yeniden yapılandırdık ve hem personel hem de ekipman takviyesi yaptık. Yine bugünkü gibi hatırlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız talimat verdi. Biz Bekir Bey'le beraber oturduk. Çünkü ne kadar veri çıkabileceğini bilmiyorduk. Bizim tahminimiz FETÖ'nün dijital materyallerinin 700-750 bin civarında olabileceğine yönelikti. Oysa biraz sonra tam rakamını da vereceğim. 2 milyon 800 bin dijital materyale kadar ulaştık. O gün 500 yeni personel aldık. Bugün FETÖ'nün kalemlerinin, FETÖ'nün Türkiye'de kalemşörlüğünü yapanların ağızlarının, iftira videosu çekenlerin en çok hedef tahtasına koyduğu konulardan birisidir. Çünkü canlarını çok acıttık. İnşallah daha da acıtacağız. 15 Temmuz öncesi 59 ilde olan siber suçlarla mücadele şube müdürlüklerini bugün itibariyle 81 ilde faaliyetine devam etmesini sağladı. Artık daha güçlüyüz. Niçin Amerika'nın kontrolünde olan FETÖ'nün siber suçlarla ilgili saldırılarının olduğunun altını çizeceğim. 15 Temmuz öncesinde yılda ortalama 45 bin dijital materyal inceleniyor. 81 il veya var olan illerde ve merkezde. Bugün bu sayı 780 bine yükselmiş oldu. Emniyet Genel Müdürlüğümüze 15 Temmuz sonrasında intikal eden 2 milyon 829 bin 764 dijital materyalin %98'lik kısmının incelemesini tamamladık. Eğer bunlar tamamlanmamış olsaydı bugün FETÖ ile ilgili davalar hala devam ediyor olacaktı. Eğer bugün bunlar tamamlanmamış olsaydı yumağın ucunu bulup yumağın gerisini bulamayacaktık. Birbirine karışmış bir istihbarat örgütü olarak bütün dünyanın başına bela edilmeye çalışılan FETÖ'yü çözemeyecektik. Ve buradaki 45 binden 48 binden 800 bin sayısına ulaşan neredeyse 17 kat artan inceleme kabiliyeti ve kapasitesi elbette ki başta FETÖ'cüler olmak üzere FETÖ'yü dünyanın başına bela eden Amerika'yı da rahatsız etmektedir. Onun buradaki uzantılarını da. Ama bu rahatsızlık devam edecek. Bunun altını çizerek söylemek istiyorum.